Öncelikle herkese merhabalar. Kırşehir çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. İsmail Bey yanımızda. İsmail Bey merhabalar. Sizleri çok kısa tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben İsmail Öztürk, Köme Park Kuru Yemiş'in sahibiyim. 20 yıllık bir hizmet sürecimiz var.
Bize.
Burada kuru yemiş, aktar, ondan sonra şekerleme, bakliyat, su bayisiyiz ayrıca. Su hizmeti veriyoruz. İçeceklerimiz. Burada güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Doğal sabunlar.
Burada doğal sabunlarınız, bitki çaylarınız da mevcut.
Evet. Bunlar da her şekilde arkadaşlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz.
Yani paket servisiniz var değil mi?
Paket servisimiz var.
Mucur'un her bir bölgesine yardımcı oluyorsunuz.
Her bölgesine paket servisimiz var. Diğer illere de kargo servisimiz var. Zaten buranın yerli cevizi çok ünlü. Kargoyla da ulaştırıyoruz yani.
Türkiye'nin her bölgesi.
Türkiye'nin her yer bölgesine kargoyla ulaştırabiliyoruz.
Çok güzel. Peki izleyenler size nasıl ulaşabilirler?
Telefon numaramız 0552 652 99 40. Instagram'da da Köme Park yazdıkları zaman çıkıyoruz. Evet. Her yerde reklamlarımız mevcut. Yardımcı oluyoruz arkadaşlara.
Çok güzel. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır peki İsmail Bey?
Her zaman hizmeti ön planda olduğumuz için, hizmet için ön planda olduğumuz için her zaman ulaşabilirsiniz ve her konuda yardımcı olabiliriz. Ürünlerimizi Türkiye'nin dört bir yerine gönderme imkanımız var. Gönderebiliriz.
Mucur'un da her bölgesine zaten gönderim yapıyorsunuz paket servisi olarak da.
Evet, gönderim yapıyoruz. Evet, paket servisi yapıyoruz. Bu kadar.
O zaman teşekkür ediyoruz. Programımıza renk kattınız. Çok sağ olun İsmail Bey. Teşekkürler. Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi bekliyoruz.